الحركة العلمائية يعني في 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 تركيا نريد أن نقف عليها يعني قليلا شيخنا الفاضل. يعني هل علماء تركيا اليوم يتواصلون مع علماء العالم الإسلامي أم هم منكفئون على أنفسهم؟
Murat kardeşim, ben böyle çok büyük sözler söyleyecek noktada değilim ama benim kanaatim, Türkiye'de bin alim, en zirvedeki bin alim bir çatıda bir araya gelip beş sene beraber dururlarsa ne Gazze diye bir derdimiz olur, ne Doğu Türkistan diye bir derdimiz olur. Müslümanların Gazze'yi kurtarmasından daha zor alimleri bir araya getirmeleridir. Çünkü alimler cephelerde yetişmedi. Hepsi e, salonlarda ve medreselerde yetişti. Cepheyi anlayamıyorlar, anlayamadılar. Türkiye'de alimleri bir araya getirmek için yapılan hiçbir faaliyetten de sonuç gelmedi. Türkiye'nin ve İslam aleminin en zor meselesi e, maalesef budur. Ben bir örnek vereyim. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Yusuf Karadavi'nin meşhur Alimler Birliği e, kurulmuştu. O İrlanda'da, Kuzey İrlanda'da kuruldu. Önce orada, sonra Katar'a taşıdılar onu. E, Türkiye'den de bize katılan olsun diye anons yapıldı. E, yani herkes katılsın istendi, sayı büyük. Türkiye'de ben ve bir arkadaşım çocuk olduğumuz halde, ben o zaman otuzlu yaşlarında bir çocuk yaşta birisiyim. Ne alimim ne de doğru dürüst ilim talebesiyim. Faksla kabul ediyor musunuz diye aradım ve Türkiye'den ilk üye ben oldum. Sonra Yusuf Karadavi rahmetullahi aleyh bana teşekkür belgeleri gönderdiler filan. Türkiye'den çünkü bir sürü alim vardı ama Türkiye ihtilal yılları, yirmi sekiz Şubat yıllarını yaşıyordu o zamanlar. Sonra e, Tayyip Erdoğan Türkiye'nin iktidarına gelince Yusuf Karadavi ile oturdu, muhabbet etti. Yüzlercesi hemen gittiler, e, üye oldular Yusuf Karadavi'nin Alimler Birliği'ne.
Hmm.
Yani
متى كان هذا؟ في أي سنة؟
Tayyip Erdoğan'ın iktidarından iki bin ikiden sonra.
مم.
Yani Yusuf Karadavi Türkiye'ye geldiğinde Tayyip Erdoğan onu Hoca Efendi olarak karşıladı.
مم.
E, o da çok hürmet etti, saygı gösterdi. Bakıldı ki Yusuf Karadavi'nin teşkilatı Türkiye'de itibar görecek. O zaman insanlar üye oldular ama ilk üye ben oldum. Ben de bir ilim talebesi bile değildim. Niyetim de şuydu, o arkadaşımın da ismini zikretmeyeyim. O da ben, benim talebemdi üstelik, o benden daha genç. Dedim ki biz bir işe yaramayız. Biz alim değiliz ama Allah-u Teala görsün ki yani Türkiye'den iki tane Müslüman bunlara destek veriyor.
Hatta bir Müslüman yazar bir televizyonda çıktı, dedi ki, çoluk çocuk dedi, öyle dedi, alimler birliği kuruyorlarmış. Kim işi ne onların filan, böyle istihza etti.
Hmm.
Bizimle istihza etti. O öldü o yazar da, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yani şunun için söylüyorum, e, Türkiye'de ve dünyada da alimlerin bir araya getirilmesi, Siyonizmin Orta Doğu'dan kovulması kadar zor bir şey.